Arkadaşlar, bugün sizlerle Sonic Prime kutu açılışı yapıyoruz. İçinden sürpriz figür çıkıyor. Onu açacağız. Biraz kısa bir video olacak. Shorts da olabilir. Şimdi kutuyu açıyoruz.
Dik çeksene shorts'u.
Yok, videoları shorts'a dönüştürebiliyoruz. Durun 2 dakika arkadaşlar. Deniz, şunu çeksene. Kırılmış olabilir.
Bence önce üstündeki şeyi çıkart. Ben açayım mı?
Çıkart. İçinden ne kız çıkmış? Bir tane prizma parçası çıkıyor. Standı var burada. Knuckles'ımızı açıyoruz. Bu arada iyi ya, kaliteli Deniz. Sen de bir dokunsana. Arkadaşlar, Deniz dur oralara. Ayakta böyle durabiliyor. İsterseniz. Şöyle standı var. Şimdi şunları şuraya takmam gerekiyor da takamıyorum.
Shadow normal Shadow ver bakayım.
Ben bunları takıp geliyorum. Deniz, ben bunları takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şeyi takınca böyle gözüküyor. Bugünlük videonun sonuna geldik. Şunu da koleksiyon olarak kullanacağım. Arkadaşlar, şunlar da varmış. Şöyle. Şunlar da varmış. Ben en çok şu Shadow'u istiyordum. Şu aralar sonraki çıktığından beri Shadow fanıyım. Ama Knuckles da çıktı. O da iyidir. En azından figürüm oldu. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.